Evet arkadaşlar, buraları boşalttım. Şimdi Yağmuş'un oyuncaklarını getirip buraya dizeceğim. Daha sonra sandalyeleri alacağım. Yağmuş'un Barbie'li pembe bir tane battaniyesini görmüştüm. Onunla Yağmuş'a çadır yapacağım. Sürpriz yapacağım ve beraber çok eğleneceğimizi düşündüğümüz bir video çekiyoruz sizler için. Onu içine oyuncakları doldursam mı doldurmasam mı orada kararsız kaldım. Ama buraları süslemek istiyorum oyuncaklarla. Daha sonra Yağmuş'u çağıracağım, bakayım tepkisi ne olacak. Şimdi oyuncakları getirmeye gideyim ben arkadaşlar. Evet. Zaten bazılarını buraya taşımıştım Yağmuş görmeden. Köpeğimizi böyle koyalım. Çok tatlı bir köpek. Yağmuş bu fili çok seviyor. Fili böyle koyalım. Tavşanımız yanında dursun. Çok tatlılar. Çok da güzeller. Keşke benim de böyle oyuncaklarım olsa. Aa, Ayşe'yi filimize hediye edelim. Ayşe'yi filimiz korusun. Evet. Evet evet böyle güzel oldu. Tavşanı böyle koyalım ya. Böyle daha güzel durur. Köpeğimiz burada. Ayıcık da vardı. Başka ne vardı acaba? Evet. Bir sürü var, bir sürü. Pinkie Pie da var. Ben de öğrendim artık hepsini Yağmuş sayesinde. Yağmuş onları çok seviyor. Pinkie Pie böyle size baksın. Evet. Bez bebeğimiz var. Bacak bacak üstüne atmış. Keyifler yerinde. Hadi bakalım. Göbekten ses çıkaran bir ayıcık. Arkasında koca bir maymun. Evet. Bir sürü de varmış ya. Burada Pepe de var. Evet. Arı vız vız vız. Arı vız vız vız. Pepe. Pepe'yi ben de çok seviyorum. Pepe çok güzel. Yağmuş geliyor, sesi geliyor. Eyvah, yakalanacağız. Böyle yapalım, böyle yapalım bakalım. Hadi bakalım. Başka neler varmış? Burada bir deve var. Bir bebek var. Barbie'miz var. Barbie'siz olmaz. Ah, Barbie'miz de keyif yapsın. Hop, bebeğimiz orada yatsın. Devemiz burada. Hadi bakalım. Başka, başka, başka. Bir sürü de var, seçemiyorum. Çantasız Barbie mi olur? Yani. Evet. Bunu da buraya koyduk mu? Aslında yarısı tamam. Çadırı da yapayım. Sonra Yağmuş'u çağıracağım. Hadi bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım. Dayı bana sürpriz yapmıyorsun. Dayı bana sürpriz yapmıyorsun. Al sana sürpriz. Hadi bakalım.
Bakalım mutlu olacak mı? Bakalım mutlu olacak mı? Ablam da... Ah, sonra diyecek ki bu evin hali ne? Yine ne yaptınız siz? Yağmuş. Bunları böyle yapayım. İçine biz sığacağımız şekilde. Ters mi koysaydım acaba? Bir de battaniyemiz vardı pembe. Onu da aldım ama yapabileceğiz mi bakalım? Nasıl sıkıştırmam gerekiyor? Barbie'nin. Oo, çok güzelmiş. Baksanıza arkadaşlar. Çok güzel. Hadi bakalım. Kısa mı geldi? Aa, yok yok, güzel oldu. Şu aralarını da sıkıştırdık mı? Düşmez. Evet. Evet. Çadırımızı da hazırladık. Masamızı da hazırladık. Ben bunları size daha yakından bir göstereyim önce. Sonra Yağmuş'u çağıracağım. Bakalım tepkisi ne olacak? Kameramızı alalım. Bence çok güzel oldu. Yağmuş buraya girecek. Beraber oyun oynayacağız. Ben de onun için bugün pembe giyindim. Oyuncaklarımızı da dizdik. Kıyafetler de burada. Hangisini seçerse onu giyecek. Hepsini hazırladım. Her şey hazır. Şimdi Yağmuş'u çağırmaya gidebilirim. Yağmuş! Hadi gel bak ben sana ne hazırladım.
Yağmuş tazı gibi geldi.
Geldin mi? Bebeğin de mi geldi? Bak. Bak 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 neler var orada bak. <laughs> Çok güzel değil mi? Bak çadır yaptım, buradan da oyuncaklar gözüküyor. Hadi gir bakalım. E ben nasıl sığacağım oraya? Sen buraya gel. Ters yapmışım Yağmuş.
Olsun.
Koltukları ters koymalıymışım, sandalyeleri. Aa. Ee, tepe gözüküyor ama oradan bak.
Evet.
Hangileriyle oynayalım Yağmuş? Ama bence şöyle yapalım. Sen de Barbie ol da gel.
Aa.
Pijamalarını çıkar, Barbie ol da gel. Hangi kıyafeti giyeceksin? Gel göster bana. Gel. Hangisini giyelim? Bence şu pembeyi giy sen de benim gibi.
Evet.
Hadi.
Pembeli pembeli.
Hadi ben seni bekliyorum.
Açayım ben bunu.
Burada giyme. Ben seni bekliyorum. Git odada giy gel. Hadi bakalım.
Hadi gel.
Ben diyeyim.
Eşyanı al.
Koş.
Hadi bakalım.
Çabuk gel ama beni bekletme.
Yağmur giyin gel.
Tamam.
Yağmuş. Giyindin mi? Haydi gel artık.
Giyindin mi Yağmur? Aa, giyinmiş.
Oo, Yağmuş. Ee, benim altımdakiler pembe değil ama sen komple pembe giyinmişsin. Çok güzel olmuşsun. Gelsene bir. Gel bakalım. Çok güzel olmuşsun ya. Saçların da çok güzel.
Yağmur.
Yağmuş.
Cinderella mı oldun sen?
Cinderella mı oldun kız sen?
Aa, Barbie mi?
Aa,
Yok, Cinderella olmuşsun sen Barbie.
çok güzel olmuşsun.
Çok da güzel olmuşsun.
Anne ben sandalyeyim.
Ee, biz şimdi ne oynayacağız?
Yani.
Bence bu kadar pembe giyinmişken pembe bir oyuncak bulalım kendimize. Bak karşıda pembe bir Pinkie Pie var. Önce onu getir, onunla oynayalım hadi. Hadi bakalım. Getir getir. Pembe oyuncaklarla başlayalım. Bak çadırımız da pembe. Ben içine sığamıyorum, boyum uzun. Aa, niye attın günah? Bak üzüldü şimdi Pinkie Pie. Sana küstü, bana bakıyor. Öp çabuk.
Merhaba, ben Pinkie Pie.
Ah.
Bir partiye ne dersin?
Aa. Olur.
Parti mi yapmak istiyormuş?
Parti yapmak istiyormuş Yağmuş. Burada dursun. Hadi git bakalım başka pembe oyuncak getir bize.
Aa, parti yapmak istiyormuş.
Bu var.
Pembeli pembeli getir, bu beyaz. Hadi pembeli oyuncak getir bize.
Biraz.
Çadırımızı da yıkma. Barbie'li çadırımız var bizim.
Nerede pembe?
Pembe bulacaksın.
Yağmur pembeleri bulamıyor galiba.
Aa, pembeyi bulamıyor muyuz?
Aslında orada bir sürü pembeler var.
Bir sürü pembe var ama o fili çok seviyor Yağmuş. Aa! Yağmuş!
Aa,
Bununla bu gece ben uyuyabilir miyim?
Hayır.
Çok rahat duruyor. Beraber uyuyalım.
yumuşacık.
Vallahi yumuşacıkmış. Çok güzel.
Ay.
Benim hiç böyle filim olmadı. Filler bu kadar tatlı mı ya? Ah! Bunun kulakları çok büyük.
Seni.
Benimkiler küçük.
Aa.
Birisi.
Seninkiler de küçük. Bununkiler niye bu kadar büyük Yağmuş? Bunun hortumu da çok büyük.
Aa, su atsın, su atsın Yağmur'a.
Hadi git başka oyuncak getir. Su mu atsın?
<laughs>
Ya burada otursun, ben onu çok seviyorum. Aa, önünde bir tane pembe bebek var. O pembe mi Yağmuş? Mor bu, mor.
O, o.
Ha, mor bir goril maymun arası bir şey. Ne bu Yağmuş?
Bak bu. Si, bu, bunun adı ne?
Ne? Ona bir isim verelim bence. Bunun adı bundan sonra
Bu maymun.
maymun.
Ve pembe.
Pembe mi? Tamam hadi pembe olsun. Hadi burası pembe. Bak saçları pembe, o yüzden kabul ediyorum. Hadi git başka getir bakayım.
Evet.
Çadırımızı da yıkma. Küçük maymunu file emanet ettik.
Hadi bu.
Pinkie Pie'yi da böyle koyalım. O da pembe. Aa, ne çok pembe oyuncağın varmış senin. Orada bir Ayşe var sanki. Ayşe. Aa, Ayşe değilmiş o, Fatma'ymış.
Bu mu?
Evet. Pembe bir Fatma. Getir onu da.
Buldun mu?
Buldu buldu. Aa, merhaba.
Aa.
Yine Hobiye.
Merhaba. Merhaba. Ay. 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 Mua. Öptü seni. Bir daha öpsün mü? Mua. Gene öptü seni. Çok sevmiş seni Yağmuş. Hadi onun çantasını da getir. Bak orada pembe çantası var bunun. Çantası da var. Çantasız gezemezmiş.
Bak.
Aa, bakıyorum. Aa, üstü pembe, altı turkuaz. Ama pembe sayılabilir. Bence de. Ya bu sana daha mı çok yakışır sanki?
Ön tarafı da mı pembe?
Bakalım. Aa, burası daha pembeymiş Yağmuş. Çok güzelmiş ya.
Bak güzel biri var.
Aa, nerede?
Bak.
Baktım.
Aa, kalp bile var. Doğru söylüyorsun. Burada da var ama.
Evet.
Elmas bir kalbi varmış. Elmas gibi.
Şimdi iyi alacağım.
Parıl parıl. Şimdi ne getirmelisin? Bir bak bakalım pembe ne var orada başka pembe?
Aa.
Aa, Ayşe pembe mi?
Ben bir bak.
Aa, pembe sayılır. Getir getir. Elsa tokası takmışlar ona ama pembe. Baksana.
Evet.
Bunu zorlasak Elsa olacakmış ama pembe yerleri de var. Kabul edilebilir Yağmuş. Hadi getir bakalım başka ne var? Çadırı üstüne yıkayayım mı Yağmuş?
Değil mi?
Yıkmayayım mı? Bu pembe mi be? Bu Pepe.
O zaman bu, bu bunun arkadaşı olsun.
Bu Pepe Pepe.
Bu bunun arkadaşı olsun.
Sen Pepe'yi tanıyor musun?
Bebe.
Pepe.
Bebe. Bak üstünde bebe.
Evet, üstünde Pepe yazıyor. Doğru söylüyorsun.
Hadi bunun arkadaşı bu.
Bak Pepe burada dursun.
Bu. Tamam.
Pepe benimle oynar. Pepe orada dursun. Sen bize pembe Niloya getir. Evet.
Aa, o Pepe'nin arkadaşı olabilir sanki.
Ah. Olamaz olamaz. Bunun arkadaşı başka. Bunun arkadaşının adı neydi ya? Ben hatırlayamadım. Sen hatırlıyor musun Yağmuş?
Ate.
Neydi adı?
Ate geliyor ya.
Adı neydi? Nilo'nun arkadaşının?
Neydi bilmiyorum ben.
Neydi?
Onları Yağmur bilsin artık. Her şeyi biz mi bileceğiz?
Niloya.
Geliyor ya.
Niloya'yla arkadaşı vardı bunun.
Geliyor ya.
Sende de vardı. Ben onu getirmeyi unuttum ama. Dur, Niloya burada dursun. Aa, başka ne oynasak acaba Yağmuş? Çadırın içine ben de geleyim mi?
Ben de
Yağmuş. Çadıra ben de geleyim mi? Geliyorum. Geldim. Allah! Nasıl girdim ben oradan? Bakın. Arkadaşlar burada. Yağmuş. Gel bakayım gel. Gel buraya, buraya, buraya.
ben maymuncuk.
Buraya gel, buraya Yağmur, çabuk. Yağmur yağabilir. Islanmayalım diye ben buraya ne, yap ne yaptım sana?
Ya.
Islanmayalım diye ben sana çadır yaptım.
Hadi çıkalım.
Aa, bu akşam burada mı yatsak acaba?
Hadi çıkalım.
Yağmur.
Nereye çıkıyoruz?
Buraya.
Aa, pembe.
Bence ne yapalım biliyor musun?
Pembe şey vardı orada, Pinkie Pie.
Pinkie Pie var burada.
Tamam hemen.
Aa, Yağmur unutmuş onu.
Pinkie Pie var burada.
Gel bakalım benim ayıcık.
Mickey Mayıcık. Mickey Mayıcık.
Ama
Bence ne yapalım biliyor musun?
Efendim.
Kaç dakika oldu abla?
biraz daha bana yaklaşın, yedi dakika oldu.
Ha, tamam, biraz daha yaklaşıyorsun. Bence bunların hepsini alalım. Pembe evimize götürelim. Senin pembe evin var ya Yağmuş. Ben onu çok seviyorum. Bunları oraya taşıyalım. Biraz da orada oynayalım. Salonu da toplayalım. Tamam mı?
Bence sonra da başka bir video mu çeksek Yağmur?
Ben bebek
Yok, bugün video çekmek yok. Daha dinleneceğiz.
Yok mu?
Değil mi Yağmuş?
Dinlenelim o zaman. Oyun oynayalım.
Biz günde on dakika çalışabiliyoruz.
Bak.
Sonra yoruluyoruz. Bence şimdi arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim. Ama hoşça kal demeden önce Ben bu çadırı bozarım.
Yapma.
Ah, Yağmur bayıldı.
Bozmadım mı? Tamam, bozmadım, bozmadım. Al, al sana çadır. Bozmuyorum. Akşama kadar burada oyna o zaman Yağmuş. Ben oyuncaklarımı alıp gidiyorum.
Oynayacak mı Yağmur?
Hayır, hayır, hayır.
Oyuncaklarımı alıp gidiyorum.
Sen de bana yaklaş o zaman azıcık Yağmur.
Yağmuş. Hadi gel arkadaşlarımıza diyelim ki Yağmuş'un kanalına abone olun ve videolarına like atın lütfen. Evet.
Evet.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.